Kendi uydurduğun bir yalanı söylemek, başka bir ağızdan işitilip tekrarlanmış bir gerçeği söylemekten hemen hemen daha iyidir. Birinci ihtimalde sen bir insansın. İkincisinde ise bir papağandan hiç farkın yoktur. Ve şöyle bitiyor. Sen kimsin? İnsan mı? Papağan mı?
Abi bize mi söylüyorsun, oradan mı okudun?
Hadi hepsinden birer kelime öğrendin abi. Atasözü gibi bir şey. Bunu nasıl çevirdin?
Ezbere bildiğim pasajı yollamış. Dostoyevski, Suç ve Ceza.